Merhabalar arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugünkü canlı yayınımız e, Ö S Y M öğrencilerimizden Nazlı ile olacak. D G S hazırlık öğrencisi kendisi. Y K S, K P S S, ALES, e, L G S öğrencilerimizin hepsi bugün sorularını bol bol sorabilir arkadaşlar. Merhabalar. Evet. Merhabalar Nazlı.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Evet. Nazlı, tanıyalım seni.
Ee, Ben Nazlı Melisa, İzmir'de yaşıyorum. Ee, iki senedir D G S'ye hazırlanıyorum. İlk defa bu sene eğitimi aldım. İlk senede zaten sınavı görmek için girmiştim. Bu kadar.
Çok çok güzel. Evet, D G S hazırlık öğrencisisin. İki yıllık mezunusun. Dört yıllığa geçiş yapacaksın.
Evet evet, adalet mezunuyum.
Adalet mezunusun.
Hı hı.
E, hukuk okumayı planlıyorsun.
Evet.
Evet, genelde D G S hazırlananlar galiba adalet mezunu çok fazla herhalde, değil mi?
Hem de açıktan da olduğu için, gerçi bu sene kapattılar ama çok.
Hı hı, evet. E, kırk iki günlük bir eğitim geçirdik Nazlı seninle.
Hı hı.
Beni kırmadığın için teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, kırk iki günlük bir eğitim e, gerçekleştirmiş olduk seninle. İlk yirmi bir gününde göz kaslarımızı geliştirdik. İkinci yirmi bir günlük evrede okuma stillerini öğrettim sana.
Hı hı.
E, evet, eğitim sana ne kazandırdı? Biraz bahseder misin?
Eğitim bana tabii ki de okuma alışkanlığımı hızlandırdı. Aynı zamanda sadece ım, paragraf sorularını çözmeme değil, matematikte problemleri çözmeme de yardımcı oldu kesinlikle. Çünkü anlamam gelişti. Anlamam gelişince de haliyle problemler de gelişiyor.
Evet. E, eskiden mesela kitap okuma alışkanlığın var mıydı? E, şimdi nasıl? Kitap okuma alışkanlığı?
Tabii eskiden kitap okuma alışkanlığım vardı ama gerçekten çok yavaş okuyordum. Hani bu durumdan rahatsızdım. Bir de yavaş okuyunca anlamada da biraz sıkıntı yaşıyorsun. Ama şimdi maşallah <laughs> sayenizde.
Sağ ol. yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
yüz sayfayı yirmi, yirmi, yirmi bir.
Hı hı. Çok, çok güzel. Peki paragraflar konusuna gelelim. Eskiden mesela paragraflar, e, tabii yüz paragraf çözmüyordun da eskiden.
Hı hı.
E, şimdi tabii ödevlerimizin arasında yüz paragraf var. Tabii gözünüzde bir arkadaşlar kırk iki günün sonunda yüz paragraf e, bir anlam ifade etmiyor sizin için.
Hı hı.
E, eskiden elli paragrafa ya da yirmi paragraf diyelim. yirmi paragrafı kaç dakikada çözerdi? Kaç yanlışını çıkardı? Şimdi yirmi paragrafı kaç dakika çözüyorsun? Kaç yanlışını çıkıyor?
Ya şöyle gerçek bir örnek vereyim. D G S'de elli soru var biliyorsunuz Türkçe'de.
Hı hı.
Ee, Ben girdim ve iki saat on dakikam yani resmen sadece Türkçe'de gitti.
Hmm.
elli soruda.
Bayağı.
Evet.
Bayağı. Şimdi nasıl peki? Şimdi mesela elli paragrafı kaç dakikada çözüyorsun?
E, Şimdi bir dakikamı almıyor, kırk saniye falan.
Süper, süper. Peki netlerin arttı mı eski oranla?
Tabii tabii. E, geçen sene D G S'de otuz sekiz soru çözmüştüm. Tabii sözel mantık da dahil ama sözel mantığı da doğru yaptığımı sayarsak kırk soruda belki yirmi beş otuz doğru anca çıkmıştır. Şimdi full'e yakın yani üç soru yanlış falan.
Süper, süper. Ee, peki diğer derslere katkı sağlıyor mu? Az önce soruya cevap verdin ama e, diğer derslere katkı sağlıyor mu?
Yani tabii e, dediğim gibi problemler diğer derslere, şimdi diğer açı- dersler açısından değerlendirme yapamam çünkü biliyorsunuz D G S Türkçe ve matematikten oluşuyor. Ben de sadece onlara çalışıyorum.
Matematik diyelim o zaman. Matematiğe katkısı oldu mu?
Oldu.
Evet. Sözel mantık sorularından dolayı sürem gidiyor hocam demiş bir tanesi. Sözel mantık sorularını da hızlandım peki. Sor, onların soru kökleri sonuçta okuma anlama sorusu. Tabii ki e, onlar da hızlanmıştı diye düşünüyorum Nazlı.
Ya şöyle sözel mantık sayı problemleri gibi olduğu için aynı yani.
Aynen öyle. Evet, matematik gibi olduğu için.
Hı hı.
Evet hocam, paragrafa odaklanmak için ne yapmalıyız? Evet, algı oranından bahsedelim. Şimdi eskiden bir e, sınava girmeden önce, denemelere girmeden önce bir özgüven düşüklüğü var mıydı? Kendini nasıl hissediyordun sınavlara girmeden evvel? Yani Türkçe'de yine çok zamanım geçecek falan diye böyle bir o e, düşünceyle, ön yargılarla giriyor muydu sınava?
Ya şöyle söyleyeyim, eğitim almadan önce aslında çok kaygım vardı. Çünkü matematikten de özel ders alıyorum. Ama Türkçeden bir şey almayınca ve okumam da yavaş gidince haliyle insan panikliyor. Ama eğitim aldıktan sonra biraz rahatladım.
Evet. Artık herhalde sınavlara girerken nasılsa e, normal zaman içerisinde hatta daha erken bitireceğini düşünerek herhalde daha e, huzurla girersin sınavlara bundan sonra.
Evet evet. Matematiğe daha fazla vaktim kalacak.
Evet, matematik daha fazla süre istiyor tabii ki. Sorulara bakalım biraz. Evet. Hocam paragraf hiç yapamıyorum demiş. Evet, şimdi paragraf soruları e, tabii biraz artık çetrefilli bilimsel makalelerden alınıyor. İşte e, eskisi gibi de öyle hemen oku anla geç gibi değil. Artık daha böyle çeldirici şıklar daha fazla. O yüzden e, tabii ki paragraf korkulu rüyanız arkadaşlar. İşte bu aslında eğitim, kırk iki günlük eğitim bunu kolaylaştırmayı sağlıyor. Hocam ben de geç çözüyorum demiş Kübra Toprak. İşte bunu konuşuyoruz aslında. bir saat yirmi dakika ayırıyorum demiş Türkçe'ye. Geri kalan sosyal fen, matematik yapamıyorum demiş Kübra. Evet, e, Y K S öğrencisi Kübra sanırım. kırk soruyu altmış dakikada çözüyormuş. Neredeyse senin gibi çözüyormuş.
Evet. Serdar Özdemir bilgi alamamış. Serdar, D M'den yaz. Bilgi alırsın. Ee, telefon numaram da var. Hatta internette yazabilirsin. Cenan Balcı diye çıkar. Evet. Başka bir şey yok. Evet. Peki D G S'ye hazırlanan öğrencilere bu eğitimi tavsiye eder misin Nazlı? Neden?
Tabii tavsiye ederim. Zaten D G S hız sınavı olduğu için mecbur şart yani.
Hı hı. Evet. Cenan Balcı'dan memnun kaldınız mı efendim? Takip, ilgi, alaka konusunda. <laughs>
Çok. Neredeyse her gün ilgili hocamız.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ederim Nazlı. Evet, vakit ayırdığı için çok teşekkür ederim. Beni kırmadığın için.
Rica ederim.
Arkadaşlarımıza da bir ön bilgi vermiş oldun. Onlara da aynı zamanda tecrübelerini aktarmış oldun. Güzel oldu bence, verimli oldu. Seni çok tutmayayım. Zamanını çalmayalım. Çok memnun oldum seni tanıdığım Nazlı. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Sağ ol.